İbrahim ve misafirperverlik. Bir zamanlar, İbrahim adında çok dindar ve cömert bir adam yaşardı. İbrahim, Allah'a olan inancıyla ve insanlara olan sevgisiyle tanınırdı. Evi her zaman misafirlerle dolup taşardı, çünkü İbrahim, misafirperverliğin Allah katında çok değerli bir erdem olduğuna inanırdı. Bir gün, İbrahim evinde otururken, kapısının önünde yorgun ve bitkin bir yabancı gördü. Yabancı, uzun bir yolculuktan gelmiş ve dinlenmek için bir yer arıyordu. İbrahim hemen onu içeri davet etti, ona yemek ve su verdi. Yabancı, İbrahim'in bu cömertliğine şaşırmıştı ve ona neden bu kadar misafirperver olduğunu sordu. İbrahim, ben Allah'a inanırım ve onun öğretilerini takip etmeye çalışırım. Allah, bizden birbirimize yardım etmemizi ve ihtiyaç sahiplerine destek olmamızı ister. Senin de bir yolcu ve yabancı olarak yardıma ihtiyacın vardı, bu yüzden sana yardım etmek benim için bir görevdir, diye cevapladı. Yabancı, İbrahim'in bu sözlerinden çok etkilendi ve onun inancını merak etti. İbrahim, ona Tanrı'nın sevgisini ve merhametini anlattı. Yabancı, İbrahim'in bu sözlerinden ilham alarak onunla birlikte dua etti ve Allah'a şükretti. Bu olaydan sonra, yabancı İbrahim'in evinden ayrılırken kalbinde büyük bir huzur ve mutluluk hissetti. İbrahim ise, misafirperverliğin ve cömertliğin önemini bir kez daha anlamıştı. İbrahim'in bu hikayesi, bizlere yardımseverliğin ve misafirperverliğin ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. İnsanlara karşı iyi ve cömert olmak, Allah'ın sevgisini yeryüzünde yaymanın en güzel yollarından biridir.